Onları ben sana bir ara gel öğreteyim teker teker nasıl sıkıldın.
Fikrini kendine sakla, aklını alacağım şimdi çocuk. Isınma mı, hemen başladık mı? Biz mevcut oyuna mı girdik anlamadım ben.
Bilmiyorum, ben daha girmedim. Mevcut oyuna bağlandık abla. Ben kurmadım. Bunu ben kuramam çünkü. Ya bu oyunda hiçbir şeyi kuramazsın daha doğrusu. Yani şey hariç. E, atölye haritaları hariç. İstiyorsan e, bir ve bir yapalım. Harita indireyim.
Ya bırak bu işleri. Geç silah şeyini karşıma, alayım senin aklını, ne konuşuyorsun?
<laughs> Ya tamam. Ben o yer. Bugün de iki kere oynadım, ısındım. Hadi gel bakalım.
Ha, onu mu diyorsun şu an?
Tabii silah yarışında gelen silahlar farklı ama.
Ben daha ısınamadım, ısınayım senin aklını alacağım.
Gel gel.
Gel lan buraya Sarper'e ver.
Dur hangi takıma geçtim bakayım, karşıdasın. Ben de şu adamın yanına geçiyorum. Ya Pınar abla nasıl gülüyorsun öyle ya?
Ey komik ya.
Oyuna drop girdi şu anda, bir dakika durun.
Ya o he drop girdi drop Sarper'e ver.
Ya tamam dur, gitti drop, gel şimdi. elli dokuz F P S alıyorum gel.
Yok spiral bilmiyorsun. Yok bir spiral benim işim oğlum.
Gel. Sprey sprey sprey.
<laughs>
Gel gel. Ben sevdiğim silah geldi, P doksan. Geliyor adam, buradan geliyor, oradan geldi.
Bakın buna gülüyordum. Bir ara bakarsınız.
Boşuna saklanmışım o kadar. Bu bot aldı beni, iyi mi? Artık durmak yok.
Siktir, mermi bitti. Ay. Bu bizimse ya.
Zafer daha karşılaşamadık. Yoksa karşıma çıkacak yüreğin yok mu? <clears throat>
Ya gel, neredesin ki, göremiyorum seni. Arıyorum
Gel
Beni bul.
zaten.
lan buraya. Buraya gel.
Beni bul lan.
Erkek sendin.
Silah avantaj olursa kabul etmem ama.
Adamsan bulursun beni. Düşman liderinizi de öldürdüm. Artık senin o karşında hiçbir şey bilmeyen kadın yok. Büyüdüm, büyüdüm, ben de anne <laughs> oldum.
Ya bırak gelsin.
Ne oldu lan?
Onur yalnız çok kötü ya. O ben değildim. Bu benim. Bu da Onur'muş. M dörde geçtim, çok güzel. Oo, bu bir skinin güzelmiş, bende de aynısı.
Ben kimin karşısına geldim? <laughs> Kimin önüne gelmişim.
Bir Sarper senle karşılaşamadık ya.
Oyun sonun evet, böyle oldu.
Bu demin öldürdüğüm kimdi ya?
Ben değildim.
Sarper öyle yazıyordu.
Ben değildim o.
Sendin o canım. bir sıfır. Karşılaştık ve ilk roundda seni aldım.
Ya oyun sonu skoruna bağlı bu işler. Şimdi ilk round'um ilk round'u geç.
Ya bırak bu işleri. Bırak bu işleri kanka.
Bu bicim ya sen, sen beni öldürmeye hani
Hey, beni sırtımdan vurdu. Sarper ölmüş.
sırtından mı vurdum?
Evet, arkam dönüp de arkadaşını öldürdüm. Sen beni sırtımdan vurdun. Hain bu. Biz niye botlarla oynuyoruz? Ben onu anlamadım. Hep bot, hep bot nereye kadar?
Aa, aa kim sıkıyor?
Var ya, pompalıyla güm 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 giriyor ama kim acaba? Yüzde dört can. Beni yakalayan canım alır.
Bu nedir ya? İki tane pompalı adam. Biri Sonur, diğeri şey. Orada bir Kader abla gördüm sanki ama.
O değil mi? O sen değilsin. Görememişsin maalesef beni.
Uf, ne headshot vurdum be. Adam yok oldu.
Lan yukarı çıkmayın. Eliniz değmiyor. Konuşuyorsunuz.
Gel buraya. O A W P.
Yüzde iki canım var. Bence ben bir kendimi öldürteyim. Heh, tamam.
Gel abla zevkle.
İşte şimdi bittiniz.
Bu ne ya? Hep bot. Abla sen nereden geliyorsun en çok söyle de ona göre karşılaşalım birazcık.
<chuckles> Güzeldi ya adam güzel.
Adam burada nokta değil mi? Evet, olabilir.
Sanırım sen şu soldan geliyorsun ya.
Benim sağım solum belli olmaz Sarper.
Bakayım. Herhalde buradan geliyorsun sen, bir bakayım. Bulamadım ki. Bu ne ya? Negev var elimde. Yakınıma gelin.
Aa, kimi öldürdüm acaba? <laughs>
Negev vardı elimde. Vuramıyorum ki.
Güzel oynarsan bir gün sen de başarılı olabilirsin Sarper. yirmi bir adam öldürmüşsün Sarper, helal olsun lan.
Abla Negev. Ya şu Negev gitse elimden şov yaparım da sana daha.
Şovun kralını göreceksin birazdan.
Elimde Negev var ya. Ağır makinalı. yüz elli mermisi var. Tarıyorsun, mermi gitmiyor.
Saçmalama lan, yirmi sekiz. Ne oldu Sarper'e? Ablayla kapışmayacaksın bak. Arkadaşın kaçıyor ama benim hiç canım yok. Boşa kaçıyor benden.
Duymadım bile. Tamam, pardon. Sesim geliyor sana.
Cool man.
Daha, daha sessiz olurum. Önemli.
Baban sinirlendi Sarper.
Sesim çıkıyormuş gençler. Babam kızdı.
Sessiz ol.
Kızar öyle bağırıyorsun ki.
Nasıl en çok adamı öldürdü ya.
Sen kimsin ya adam tutacağım.
Babam uykudan uyandıysa demek ki ses bayağı yapmışım. Sesim çok çıkıyor mu benim ya? Kulakta şöyle bir tek
Sarper'cim. Hatırlar mısın bir gün bir zamanlar fakir ama oyun oynamayı bilmeyen bir kadın vardı. Hani hiç oynayamazsın demiştin. İşte o kadın bugün seni üç defa aldı. Buradan <laughs> Eflin Dünyası izleyicilerine sesleniyorum. Bu da arkadaşımıza kapak olsun. Görüşürüz.